Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir çiçekle örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi her zaman için bekliyorum arkadaşlar. Şimdi zürafasız bir model yapacağım arkadaşlar. Zürafa hazırlamadım o yüzden. İpimizi bir tutturduk yazmamıza, bu ipini içine alarak birkaç tane zürafa yapacağız. Şimdi 6 tane zürafa yaptım. Evet, 6 tane yaptım. Şimdi bu en son yaptığımın üzerine dönüyorum. Ve burada arada bir tane boş bırakıyoruz ve yanındaki zürafaya dönüyoruz. Buradan bir boş, hiçbir şey yapmadan buraya geçtik. Şimdi bir tane buraya pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar o pırpırımın üzerine çıktık. Aşağıya indik. Bir sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Tekrar çıktım. Şimdi tekrar bir daha çıktık arkadaşlar. Yani burada 4 tane düğümümüz oldu. Ve aşağıya indik. Şimdi buraya 2 tane pırpır yapıyoruz. Çok küçük olmayacak şekilde. Buraya 2 tane pırpırımızı yapıyoruz.
Bu şekilde. Şimdi şu en geriye bu dibe indik arkadaşlar. Şimdi döndürdük yaprağımız, yazmamızın bu tarafını ve şimdi buraya küçük bir pırpırla başlayıp yine bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Evet, 3 tane düğümümüz oldu. Son kez tepesine çıktık ve aşağıya indik. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada ipimizi keselim ve tekrar bu tarafına döndürüyoruz. Buradan geri en dibe ipimizi tutturuyoruz. Buradan tekrar zürafa yaparak diğer çiçeğimizin yaprağına kadar zürafa yapıyoruz. Ara çimi yok arkadaşlar. Sadece zürafa, yeterince gösterişli çiçeklerimiz var. Evet arkadaşlar, bu yapraklarımız bu şekilde. Çiçeklerimizin zemini. Şimdi aradaki zürafa 15 tane, boş kalan zürafa 15 tane. 2 tane de 3 tane de çiçek zemin yaptığımız yer var. 18 tane. Daha kısa veya da daha aralı koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ipimizi buradaki pırpırımıza tutturuyoruz. <clears throat> Ve tekrar bu taraftaki pırpırıma geçerek bir tane yuva oluşturuyoruz burada.
Şimdi bu yuvamıza 11 tane pırpır yapıyoruz. Bir tane boş battık. 11 tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, 11 tane pırpırımızı yaptık. Burada ipimizi kesiyoruz. Şimdi üzerine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pardon, ipimizi kesmeden önce arkadaşlar buraya bu pırpırımızın en son yaptığımız pırpırın tepesine çıktık ve bütün pırpırlarımıza zürafa yaparak gidiyoruz. Bu şekilde bütün pırpırlarımıza zürafa yapıyoruz. Sık iğnesiz gösterişli bir çiçek modeli arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ipimizi kesebiliriz. Şimdi <clears throat> üzerine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada en baştaki zürafama beyaz ipimi tutturdum ve bu zürafamın içine küçük bir pırpır yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi ikinci zürafama geçiyorum. Her zürafamın içerisine bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Bir tane küçük zürafa yapıyoruz. Pembe zürafamızın içerisine bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, son iki pırpırımız kaldı arkadaşlar. Son pırpırımı da yaptım. Şöyle biraz düzeltme yapalım. Bu şekilde arkadaşlar kaç tane pırpırımız oluyormuş? 3, 6, 9, toplamda 10 tane pırpırımız oluyor beyaz ipimizle. Şimdi ipimizi burada keselim. Diğer tekrar pembe ipimizi takalım arkadaşlar. Evet, şimdi pembe ipimi bu baştaki pembe zürafama tutturdum. Şimdi direkt buradaki arada bıraktığımız beyaz ipimizle o zürafamızı atlıyoruz. Bu şekilde. Bu pırpırlarımızı, beyaz pırpırlarımızı içine alarak aralardaki zürafaya batarak gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, son <clears throat> pırpırımızı da aldık. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer çiçeklerimi de yapıp sizlere dönüyorum inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Sık iğnesiz gayet güzel çiçeklerimiz var, rengarenk. Bu şekilde arkadaşlar, çiçekli yazmalarınıza çok güzel gidecek bir model. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.